Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda, yeni bir oyunda ve yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir de işte Superheroes Simulator'un kaçıncı bölümündeyiz? Dördüncü bölümüyle size karşınızda. Arkadaşlar demiştim ki bu videoyu 8 like gelirse dördüncü bölümü kesin gelecek demiştik. Siz 7 like atmışsınız ama ben tamamladım. Yani dedim ki takipçilerim çok istiyorsa ben tamamlayayım. Ben de bir like attım. Onun sayesinde tamamladım videoyu. Ama yine de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bakın 9 abonemiz var. 2 abone var. 9 abone oldum ama lütfen biraz daha abone olun. Yani sizleri çok seviyorum. Bu videoyu eğer 8 like gelirse 5. bölümüyle sizlerle karşınızda olacağız. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Sonsuzluk. Hadi çıkalım. Büyük ihtimal oyun donacak. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Oyun yine dondu. Biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar burada bu oyunu indirmek istiyorsanız, yani oynamak istiyorsanız oyunun ismi Allah. Lan yanlışlıkla yıldırım attım. Oyunun ismi Superheroes Simulator yazıp çıkıyor. Ne yazarsanız çıkar. Ben öyle yazdım mesela çıktı. Neyse başlayalım. Ne yapalım? Aksiyon başlasın, hadi bakalım. Başlasın. Woohoo! Aksiyon başlasın bebeğim. Gel buraya bebeğim. Of, bebeğe bak. Bebek. Selam bebek. Bugün ben kelebek. Nereye gidiyorsun lan? Ne oldu? Kıçından vurdu seni. Geç ayıp sana. Lan dakika bir gol bir oyuna başlamadan polis geldi. Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun? Geç kaç kere öldürüyorum gelmiş. Ya öyle Allah'ım yarabbim. Dur dur ben hadi görüşürüz yine bak. Yarın ne doğarsın merak etme. Kardeşim SCL var bakayım ne diyor. Aa arkadaşlar polis diyor ki, pardon Allah belanı. Arkadaşlar polis diyor ki eğer bu videoya 8 like gelirse ben yine doğacağım diyor. Ne diyorsunuz? Allah ne oluyor lan? Silah mı çıkartıyorsun? Ha. Bu sıkıyormuş. Sıkma lan. Allah'ım ya. Kaynak yapıyor burada. Şaka yaptım. Polis öyle bir şey değil. Ama atın. Bu da kaynak yapıyor. Ne kaynak yapıyor lan? Gel şuraya. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Şu kadını izleyin. Allah ezemedim. Seni ezeceğim sen. Sen benim kendimsin. Sen de öl, sen de öl. Buna ne güzel silah lan. Herkes tek tek öldü. Bak şimdi. Kardeşim son tane çünkü öleceksin. Öyle mi? Tipe bak. O nasıl tip oğlum? <laughs> Tipe bak. Bir tipine tüküreyim öyle ya.
Ne bu ne oğlum? Polis gelmiyor. Buna alacağım. Bu ne yapıyor lan? Ne bip yapıyor oğlum? Hayırdır? Ne bip yapıyor lan? Ölmüşsün işte. Şuş ölmemiş lan. Lan ben senin kafanı... Heh. Lan. Aha polise söylemeye gidiyor şeref. Al sana şişko. Nereye gidiyor? Oo kaçıyorsun demek ya. Al bakayım. Dur bekle. Sen al bunu. Dur. Arkadaşlar şişkoyu öldürdüm. <laughs> Şişko nereye gidiyor? Şişko. Öldürdüm seni. Sen bir şişkosun. Ne? Ezeceğim mi oğlum ben manyak. Al bakayım. <laughs> Dakika bir gol bir adamın öldürdüm. Ne? Sıçacağım ben tövbe tövbe ne diyorum ya? Ne şey mi yapacağım bana? Allah kaybol. Tövbe estağfurullah. Neyse. <clears throat> Al bakayım bunu da. Al sana da. Al bunu da. Al. Al bunu da. Al sen de bunu. Tamamdır. Arkadaşlar sesim geliyorsa yorumlara yazın. Neyse. Neyse ben bomba. Düşman altına 11. Bu. Son vuruş. Bu. Arada beraber öleceğiz bak. Ben de öldüm. Ben ölmem. Kardeş. Al bakayım. Hepiniz öldürsünüz beni. Sen de öl. Niye herkes ölüyor şuraya? Sen ne geliyorsun oğlum? Sen öldürecek benziyorsun. Ben çok şey kullanmaya başladım. Kullanmaya neyse biraderim. Al bakayım bunu sen. Ne oldu? Akıl sağlığın yerine geldi mi? Ne diyorum ben? Arkadaşlar en iyisi ben şunları öldürüp geleyim yoksa sorun çıkacak. Evet arkadaşlar sonunda öldürmeyi başardım. Arkadaşlar 2 saattir şunları öldürmeye çalışıyorum ya. Arkadaşlar videoyu bir kestim. Bir sürü polis geldi, onunla uğraştım. Neyse Allah'tan öldürmem de var. Şunları öldüren gelmiyor. Şimdi patlat. Bunu patlatacağım bir daha polis geliyor. Bak yani. Bak insanları öldürünce polis gelmiyor. Polis arabasını patlatıyor, polis geliyor. Patlatayım, şunu da öldüreyim. Daha çok polis arabası geldiğini çıkacak. Gerizekalı ne oldu? Öldüm diyorum işte. Ne yapıyor lan tövbe estağfurullah. Son vuruş yapıyordum. Bu. Niye ölmedin lan?
Patladı. Allah belanı patladı. <laughs> Elimde bomba patladı, bomba. O düşman al sana bomba. Al sana bomba. Sen nereye kaçıyorsun öyle mi? O arada sen nereye gidiyorsun abi? Police post. <laughs> Aynısını demedim mi? <laughs> Gel buraya gel. Sen nereye kaçıyorsun? Ha? Ne? Nereye gidiyorsun ya? Lan adı ne? Nereye kaçıyorsun ha? Geldim ha. Nereye gidiyor? Hey Allah'ım ya. Siz ne yapıyorsunuz lan? Bak ölmüyorsun. Gel bakayım, seni de öldüreyim. Sen neyin kafasını yaşıyorsun oğlum? Allah aşkına şuraya askeri ekip çağırın öldüreyim ya. Böyle bir şey yok ya. Oyunda askeri oyun diye bir şey yok. Ne bileyim hiç ölmedim biliyor musun? <laughs> Mesela ölümsüzüm adı üstünde değil mi? Oo, bir şey diyeceğim. Ben önceden hep ölüyordum ama herhalde ben ölümsüzlük totemi aldım. Oyunda ölümsüzlük totemi diye bir şey var. Böyle bütün şey ölümsüzlük totemi diye bir şey yok ama bir sürü neydi? Ya bir sus ya Allah'ım yarabbim. He, bir şey anlatıyorum lan. Ne oluyor neyse. Evet. Ne diyordum? Peki bu oyunda bir sürü şey can var. Eğer bunu en yükseğe alırsanız ölümsüz oluyorsunuz. Şunu dur öldüreyim. Öl oğlum öl. Heh, ne diyordum? Eğer bir sürü can alırsanız şey yapabiliyorsunuz. Yani canınızı yenileyebiliyorsunuz. Neyse. Bakalım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben mi koydum Cem Yılmaz? Size bir espri yapacağım. Dur. Çiçeğin biri solmuş, diğeri de sağ. Nasıl ama? <laughs> Kötü değil mi? <laughs> Geliyorum. <coughs> Ne güldüm ama. Şişko al. Oha, şişkoyu tek at. Gelin lan buraya. Birader sen hayırdır? Ha, sen hayır hayır tamam. Bu ne oğlum, insanları öldürüyor, polis falan gelmiyor. Nereye kaçıyorsun sen? Al şunu. Sen de şunu al. Sen de şunu al. Öl. Öl. Hey hey, nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Allah aşkına şunu. Yaptım. Diyecektim. Polis katil oldu. Polis. Hey, katilsin sen şu an. Ama şimdi ben katil. Katil katil öldürdü. Bir şey diyeceğim. Katil katil öldürse ne olur? Ortaya dünya patlaması gelir. Abi sus ya, espri yapıyorum şurada. Arkadaşlar ben mi komik Cem Yılmaz yorumları. Bakalım Iron Man.
Iron Man, Iron Man, Iron Man. Hey. Ne yapıyorsun? Alo. Allah aşkına ne yapacaksın? Bir dakika. Ne yapacaksın? Ha. Oğlum yandım. Ana. Polis şeyi öldürme. 1, 2, 3, 4, 5. Oha 5 atışta vur. Anamı silahla 5 vuruşta vurdu. Abi pompalı tüfek tercih ederim. Ne şu motora alıp mı? Motoru ne yapacağım? Neyse kalsın. Birazcık para kazanalım değil mi? Alın bunu sen de gel. Nereye? Allah aşkına nereye kaçıyorsun? Ne? Nereye kaçıyorsun? Ha? Bak geldim, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Babanın evi mi? Bilmiyorum ben. O tövbe estağfurullah, şeyi aç. Arkadaşlar neyse tamam. <laughs> Şöyle şeyler bahsettim. Tam kafandan. Evet keltoş sen diyorsan beynin çok. Oha tam kafasında. Bu da keltoş da öldü. Salak ya. Oğlum ya ehliyeti bakkaldan mı? Diyecektim kasaptan mı aldın? Kasaptan et satılıyor alamaz. Çünkü et bakkaldan mı? Normalde bakkaldan da alamaz. Ne oğlum ehliyetini ehliyetten mi al? <laughs> Demem. Ehliyetini ehliyetten alan bir salak var. Ne alakası benim babam da öyle. Ben şimdi babama salak mı demiş oldum? Ben salağım. Woohoo! En yükseğe çıkıp atlayayım mı ne diyorsun? Arkadaşlar en yükseğe çıktım. En yüksek değil de bak şimdi hepsini üstüne. Gelin lan buraya. Allahu Ekber. Bum. Oy ananı. Bir daha atlayacağım. Hulk vuruşu. Hulk smash. Hulk smash. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aynı tuvalette yaparım şimdi. Yuhu, ben ölmüyorum adamım. Ben ölmüyorum. Geri zekalı ölmüyorum. Ben ölmem, ben ölmem. Ben ölmem, ben ölmem. Bak ölmem. Sen ben kaçayım yoksa bunların hepsi ölür. Woohoo! Woohoo! Iron Man gibiyim adamım. Iron Man'im ben, Iron Man. Uçuyorum arkadaşlar. Woohoo! Göklerde kartal gibi. Woohoo! Neyse. Ananı aldım bekle. Neyse şöyle duralım. Evet arkadaşlar, şurada videoyu bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız, Süper Heroes'un gelmesini istiyorsanız like at.
Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Burada bu videoya 8 like gelirse Superheroes'un devamı gelecek. Videoyu az önce kestim. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bye.